Sonra görüşürüz.
Küs mü bize?
Ya hayır. Ama o da fena oldu işte. Kardeşi sonuçta.
Görüşürüz bebişim.
Hoşça kal Meral.
Can'la iyi anlaştınız bakıyorum.
Yani.
Çok da yakışıyorsunuz.
Siz bari mutlu olun Meral. Ya kızlar ben size bir şey söyleyeceğim. Ya ben bu Can'dan hiç elektrik alamadım.
E bütün gün kıkırdadın karşısında.
Ay çok kötü espriler yapıyordu. Ben de ayıp olmasın diye güldüm işte.
E bu mantıkla ayıp olmasın diye evlenirsin de sen. Allah Allah. Olur mu öyle şey Meral?
Pislik! Benden para koparamayacağını anlayınca gidip Cemre'ye söyledin değil mi?
Ben kimseye bir şey söylemedim.
Yalancı! Geberteceğim seni. Yemin ediyorum seni ben geberteceğim. Rüstem Efendi! Senin ölümün benim elimden olacak. Rüstem Efendi! Rüstem Efendi! Seni ben geberteceğim.
Neriman Hanım.
Benim ellerimden gebereceksin sen.
Nazan Hanım ne yapıyorsunuz? Bırakın!
Hepsi senin yüzünden oldu. Hepsi senin yüzünden.
Seni de nefes alamıyorum.
Nazan Hanım bırakın, öldüreceksiniz kadını.
Çekil!
Ya Nazan Hanım ne yapıyorsunuz? Bırakın!
Benden para koparamayacağını anlayınca gidip Cemre'ye sen söyledin değil mi? Ha? Defne'ye söylesin diye ona yetiştireceğini biliyordun.
Yapmayın, yapmayın Nazan Hanım!
Geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni ben geberteceğim. Benim ellerimden gebereceksin sen.
Bırak dedim sana!
Geberteceğim.
Nazan'ın sesi değil mi o?
Hepsi senin yüzünden oldu.
Hadi bakalım.
Hayır yapmayın, ne olur yapmayın.
Bırak!
Sen bırak. Bırak dedim sana! Bırak sana! Yapmayın Nazan Hanım, Allah aşkına bırakın. Öldüreceksiniz kadını.
Öldüreceğim, evet öldüreceğim.
Neriman Hanım!
Dur bırak, karışma.
Bırakın dedim size!
Kızımı bunları yapmaya sen mecbur ettin. Geberteceğim seni.
Bırakın.
Geberteceğim.
Onun hiçbir suçu yok, bırakın. Ben söyledim. Ben söyledim, hiçbir suçu yok onun. Neriman Hanım'ın hiçbir suçu yok. Bırakın.
Feride Hanım ne oluyor? Evet ya bize de söyleyin ne oluyor?
Dışarı çıkın.
Dışarı çıkın dedim.
Cemre'ye gidip Defne'nin evlatlık olduğunu sen mi söyledin?
Evet. İsteyerek söylemedim. Anlamış. Onaylamak durumunda kaldım.
Eğer Serkan da öğrenirse, size söylüyorum. Serkan da evlatlık olduğunu öğrenirse yemin ediyorum ikinizi de görevden attırırım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.